Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmetcan Çekici. Bugün sizlerle birlikte Noob oynayacağız. Yani Noob'la oynayacağız. Forsaken'da Noob oynayacağız kısaca. Çok boş konuştum ben. Neyse başlayalım hadi. Şimdi düşsene. Tamam. Şimdi arkadaşlar genellikle Noob oynarken ben şey yaparken genellikle arkadaşlar ben Noob oynar. Hayır git git. Hayır git. Hayır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben noob oynarken jen yaparken görünmez oluyorum genellikle. Bir de katil gelirse taş cildine basın. Tam cilt biterken hemen kolayı için. Ben bunu yapıyorum. Şimdi görmesin diye hemen şöyle yiyelim. Hızlıca jenimizi yapalım. Böyle gidecek miyim? Şöyle yapalım. Heh. Oldu. Şöyle. Heh. Hızlıca süre bitirelim. Katil çok alamasın. Katil İşte jen yaparken şuna çok sinirleniyorum bak. Şöyle. Bazen ona çok sinirleniyorum yani yaparken. Bu arada 37. seviye olmuşuz. Bu arada arkadaşlar Forsaken'a yeni güncelleme getirdiler. 3 tane kostüm geldi. John Doe geldi. Nosferatu geldi. Bir de şey geldi. Sizler yani şey. Adını unuttum. Guest size getirdiler. Yani katil getirseler güzel olurdu. Hemen şöyle. Yaptım mı yani? Hadi. Git git boş ver. Ye şunu. Hem şey de para da kazanıyorum böyle yapınca. Bak yaparken işte adamla ben gözükmüyoruz. Bunu seviyorum. Hatta bak para da kazandık da o şeyden galiba. Nerede? Şurada vardır belki. Evet burada var. Gelirse hemen taş iksirini yapacağım. Evet ben korktum lan. Yapma.
Gelme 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 gelme. Gelme. Allah belanı versin. Yani bu tur kötü geçti arkadaşlar. Diğer turda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kim yaptı. Bir dakika, beni bulur diye korkuyor, tamam. Şimdi hemen jen yapalım. <gasps> Yanlışlıkla içtim. Aha, speed kazandım. Şurada içelim. Şimdi şuradaki jenleri bitirmeye gidelim. Tam burada beni buldular. Yanlışlıkla gittim taş iksirine bastım.
Çerçeve bakıyorsun. Çerçeve bakıyorsun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Anne.
Şurada cam var mı? Varmış, tamam. Niye süre arttı? Anlaşıldı. Hemen görünmez olalım. Göremezsiniz bizi. Desin ki böyle niye bu jen atıyorum kendi kendine yapılıyor. Beni görünce ah şuradan şöyle geçelim. Gidecek mi? Bunun katil burada da niye müziği geldi? Vallahi zerre umurumda değil. Biliyor musun? Yani ben harbiden çok zekiyim bazen, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle şöyle şöyle. Böyle.
Ya vurursun. Ya yeter. Jeni bitireyim. Beyler. Bitti vallahi son anda. Aa, 38. seviyeye geçtim. Görünmez olarak. Görmesin bizi. Bütün jenler bitti mi acaba? Arkada var mıdır? Şuradan da gidelim. Yani kimseyi öldürmesi yok yani öyle bir şey. Öldürmesi çok zor şu an. Ne içelim de var para kazanalım. Bir de arkadaşlar 240 XP veriyor. Bu hayvan gibi bir şey. <laughs> Bir de tamam 3 dolarımızı da aldık. Yine evet arkadaşlar, diğer turda görüşmek üzere. Evet, bir tane katil gameplay'imiz de gelsin değil mi? Şimdi hadi bakalım. Bu garip bir yerden oldu. Korku otelindeyiz şu an. Hadi at bloğu. Bunu biliyordum işte dostum. Benden asla kurtulamayacaksın. İşte şimdi yandım. Geç bakalım geçebiliyorsan orada. Vurma. Allah belanı. Tamam gel. Tamam gel hadi. Hadi hadi. Çok konuştum. Gel buraya, noob mu bu? Noob galiba bu. Yerinde dur. Tarafın aynı oyunu. Lan bir dur. Aslında kapatmam gerekiyor değil mi? Şurada bir şey var. Eminim. Bir geç bakalım.
Gel bunu gel. Ortadan ikiye böleceğim. Gel oğlum gel. Korkma. Ya koşmam bitti. Yeme. Lütfen canım dolma. Eli ton. Vurdu. Hani öyle mi he? İkidir şey zaten.
I spy with my one red eye a bunch of hacks. You mind the ground shaking beneath you. Just keep looking forward.
Helal olsun. Dur bir. Ya
Unlike my green read-induced compadre, I know what I'm doing.
Gel. Alacağız.
I see ya. Get ready for some scary spikes.
Şöyle bari. Alıyorduk. Neyse. Yine iyiydi. Arkadaşlar son bir maç daha atalım. Sonra bitirelim diyorum. Hadi bakalım. Bakalım katilimiz Nosferatu Baykuş geldi. Geldi dedik. Lan. Oğlum. Söz kostümü alıyorum çünkü. Uy gördüm. Kardeşim buradan pazara hadi. Ne oluyor? Evren parçalandı. Ya evreni parçaladık, dur. Evreni parçaladık, dur, evreni parçaladık. Yuh! Oğlum bu nasıl hitbox? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bye.